Hiçbir yere gidemem.
Bugün Sanayi Ticaret Bakanlığı tarafından bir genelgeyle ahilik kutlamaları yapma şerefine erdik. Daha önceki yıllarda sadece Kırşehir'de kutlanan, orada bir bayram havasında geçen o çınar ağacı dediğimiz Ahi Evran Veli Hazretleri'nin başlatmış olduğu, bugün de bizim odalarımız, birliklerimiz, konfederasyonumuz o ahilik kültüründen almış olduğu e, çalışmaları yürütmekte. Bizler de bu konuda bize başta Sayın Cumhurbaşkanımız Abdullah Gül, onun talimatıyla dönemin Sanayi Ticaret Bakanlığı, bugün ise Gümrük ve Sanayi Ticaret Bakanlığı ile ilgili büyük bir çalışma yaparak, Teknoloji Sanayi Ticaret Bakanlığı'nda büyük bir çalışma yapılarak Türkiye genelinde kutlanmasını bir genelgeyle, şükürler olsun ki bugün Kırşehir'e gidip de o bayramı göremeyenler inşallah Sanayi Ticaret İl Müdürümüz, belediyemiz ve ÇESOB olarak en güzel şekilde buradaki esnaflarımıza basın yoluyla, işte görsel olsun, yazılı olsun, insanlara aktarmaya, gelecek nesildeki aktarmaya hep beraber bir çaba içerisindeyiz. İnşallah gelecek nesildeki evlatlarımıza işte bunları aşılayabiliriz. Çünkü bizim dönemimizde yaşadık ama böyle bir şey görmedik. Bunu da e, işte Sayın Cumhurbaşkanımıza ve o günkü Bakanlar Kurulu'na borçluyuz. Belediye olarak Turan Başkanımıza biz alo dediğimiz zaman her zaman esnafımızın yanında oldunuz. Sosyete pazarlarının kapatılmasında burada en büyük çabayı sizler sarf ettiniz Sayın Başkanım. Yani dışarıdan gelen pazarcılar noktasında, yani taşın altına elimi koyduğumda bir elde kalmadınız. Yani bütün gövdenizle. Burada size buradan da minnettarız. Esnafım adına ben çok teşekkür ediyorum. Burada en büyük e, tabii ki bir sürü tehditler de aldık, şunları da aldık ama esnafımız için hiç boyun eğmedik. Ben bu konuda da çok teşekkür ediyorum. İşte o taksi durakların kurulmasında beraber çalışmalarımız, işte o bundan sonra işte o taksi plakaları işte sınırlandıralım, herkes almasın, işte herkese servis plakası verilmesi noktasında çok büyük çabalar sarf ettiniz. Ben teşekkür ediyorum Sayın Başkanım, her zaman yanımızda oldunuz.
E, bu nazik ziyaretinizden dolayı hepinize teşekkür ediyorum ve yirmi yedincisi e, kutlanmakta olan ahilik haftanızı kutluyorum. Bütün esnaf kardeşlerimizin ahilik haftasını bu vesileyle e, kutluyorum. Çorum Belediyesi olarak e, Bizim görevde bulunduğumuz günden bugüne gerçekten sizlerle çok uyumlu bir çalışma sergiledik ve bu uyum aynen devam ediyor. Ee, hem e, belediyemiz için, hem esnaf kardeşlerimiz için, hem şehrimiz için e, bu uyum olmazsa olmaz bir durumdur. Çünkü e, sonuçta yapmaya çalıştığımız bütün işler e, bu toplumda huzurun olması içindir. Bu toplumda çalışan insanın alın terinin karşılığını alabilmesi içindir. Ve ortaya bir e, katma değer koyabilmemiz içindir. E, hamdolsun bugüne kadar birlikte e, bu anlamda esnaf kardeşlerimizle güzel işler başardık. Ve aynı ivme ile, aynı anlayış ile çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Tabii ki ahilik ruhu bu topraklarda yeşeren en değerli e, hasletlerimizden birisidir. Ve mutlaka yaşatılması gereken bir haslettir ahilik ruhu. Çünkü her meslekte insan biraz yaptığı işe benzemeye başlar, ondan bir şeyler almaya başlar. Makineyle uğraşıyorsa biraz makineleşmeye başlar. Toprakla uğraşıyorsa biraz topraklaşmaya başlar. Finansla uğraşıyorsa biraz kapitalleşmeye başlar. Ama ahilik ruhu insanın insan kalmasını sağlayan bir ruhtur. Bu anlamda e, yapmış olduğunuz ziyaret için e, hepinize çok teşekkür ediyorum. İnşallah gelecek yıllarda e, çok daha başarılı bir şekilde hem bizler hem de sizler çok daha e, huzurlu bir şekilde e, daha güzel kutlamalarda birlikte oluruz diye e, düşünüyorum. Hepinize saygılarımı sunuyorum.
Çay getir, hiç ayıp etmeden hepimize çay.